Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Şu anda İçişleri Bakanlığı Ali Yerlikaya bir sosyal medyadan paylaşım yaptı ama anladığım kadarıyla yayın yasağı sadece televizyonlar için değil, Ulaştırma Bakanlığı B T K'da e, internet erişiminde de e, alan daraltma, bant daraltması uyguluyor. Sadece başlığını görebildim. Arkadaşlar evet şu an ekrana veriyorlar. Ne yazık ki e, Derya oku istersen sen.
Tamam. Ee, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yeni açıklaması ekranlarınızda son dakika bilgisi olarak Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi Ankara Kahramankazan tesislerine yönelik terör saldırısında iki terörist etkisiz hale getirilmiştir diyor ve saldırıda maalesef üç şehidimiz, on dört yaralımız var deniliyor. Evet, şehitlerimiz ve yaralılarımız olduğundan bahsetmişti ilk açıklamasında. TUSAŞ'a terör saldırısında maalesef üç şehidimiz var. Allah'tan rahmet diliyoruz yakınlarına. Başsağlığı mesajlarımızı iletiyoruz buradan. on dört yaralımız var. Az önce Kahramankazan Devlet Hastanesi'nden muhabir arkadaşımız da bağlanmıştı. Yaralılar hastanelere sevk edildi. on dört yaralımız olduğu bilgisini paylaşıyor İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum diyor ve bu menfur saldırıyı da lanetliyorum ifadelerini kullanıyor ve TUSAŞ'taki terör saldırısında üç şehidimiz var. En yetkili ağızdan geldi. <clears throat> Açıklama Ferhat Bey, Fatih Bey, çok teşekkür ediyorum yayına katkılarınızdan dolayı. Efendim.